Nerede?
Ne yapacaksın kemeri?
Zincir kemerim nerede diyor.
Elinde ya.
Hani?
Bak.
Onun bu bilimden az çıkmış.
Kemerinden haberin yok ya. Vay nasıl taktın ne olur oraya?
Getir onu, onu bir ver. Onu, onu bir ver lan, aklıma fikir geldi.
Ne yapacağım? Evet.
Dur. Bak fikrimi bozacağım, dur.
Ayaklarına ne var maşallah. Yani Mesut abi. Anam anam. Anam. Seni bırakırım amına. Kahar bırakırım valla.
Yavşağa bak yavşağa.
Bıra bırakırım bak.
Bir daha gözüme korkma.
Ben gidiyorum amına.
Bir daha gözüme korkma lan.
Gel lan seni koya götüreceğim. Köy, koya götüreceğim.
Aman oğlum dur.
Hani soğumayacaktın?
Bak kanka da öyle dedim ya soğuyacağım diye. Birisinin bagajına atacaktın ya beni. O kim?
Arabanın bagajını açtım. Bir daha bir sorsa seni atarım bagaja dedim. Tamam tamam sonra rahat. Öyle diyor. Rahat diyor.
Ekmek almaya gelmiş amına kodum beni korkutuyor.
Bak şerefsiz. Biliyor keseceğim amına koyayım biliyor biliyor.
Bak bak bak.
Şunu araya sıkıştırırım bak biliyor musun bak. Ana! Ya hadi ayağıma girse de o sivri bak.
Geçer de kurtulurdum.
Ya.
Amına koyayım.
Yaktı yaktı yaktı.
Vallahi şaka mı yapıyor bu bana? Bunlar sert dokuna da.
Ha? Bu gördüğüm boru yirmi bir sene olmuş.
Yine. Vallahi hadi.
Vallahi. Ana.